Mekke-i Mükerreme'den e, Ramazan'ın ilk sahurunun öncesinden, ilk e, teravih öncesinden herkese hayırlı geceler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. E, bugün e, teravih namazını kılmak üzere Mekke-i Mükerreme'ye tekrar e, geldik. E, çatı katındayız. E, çatı katı maşallah dün biraz boştu. Girişlerde biraz sıkıntı çıkartıyorlardı ama bugün bütün bölgelerden girişleri açmışlar ve çatı katında halılar serili. Bayanlar, erkekler kendilerine ayrılan bölümlere geçip teravihi beklemeye başlamışlar. Şu an bir yandan da tavafa ayrılan ön bölümde tavaf devam ediyor. Az önce farzı kılarken kardeşlerimiz orada namaza durmuşlardı ama güvenlik görevlileri onların tavafa devam etmeleri istedi. Oranın tavafa ayrıldığını söyledi. Şu an e, teravih namazı için e, duyuru yapıldı. Teravih namazı sonrasından e, tekrar videonun devamında birlikteyiz. E, yaklaşık bir saat sürdü teravih. Çatı katındayız yine.
لا، ما في ولا ولا شيء. خلاص الله أكبر، ما في الفاتحة.
Evet, bariyerleri biraz geride tuttukları için Kabe-i Muazzama ve metaf alanı gözükmüyor. Tekabbalallah. Gördüğünüz gibi çatı katı hınca hınç dolmuş durumda. Bu ön taraf tavafa ayrıldı. Tavaf esnasında tavaf durdurulmuyor bu alanda. Namaz esnasında e, kimsenin burada teravih namazı kılmasına izin verilmiyor. Geri planda zaten bölüm bölüm e, namaz kılınacak yerler ayarlanmış, halılar serilmiş. E, erkek ve bayanlara özel yerler ayarlanmış. E, rahat bir şekilde insanların ibadetleri sağlanıyor. Serin bir hava var. E, dolayısıyla rahat bir şekilde namaz kıldık. Tabii bu namazı ilk defa kılanlar ister istemez e, zorlanıyorlar. E, on rekat teravih namazı kılınıyor. E, altısını bir imam, dördünü başka bir imam kıldırıyor. Daha sonra üç rekatta vitir namazı kılınıyor. E, ilk altı rekatı e, Yasir el-Dossari kıldırdı. Son dört rekatla vitir namazında e, Südeysi kıldırdı. E, on rekatın ardından vitir namazı bizim kıldığımız şekilde değil de iki artı bir şeklinde. Önce iki rekat e, kılındı, ardından selam verildi. Daha sonra kalkılıp tekrar e, tekbir alınıp tek rekatla e, vitir namazı bitirildi. Tabi e, burada bizim yine kunut duası okunmuyor. E, kunut duası yerine e, imam o tek rekatlık namazda rükudan doğrulduktan sonra e, bir e, dua okuyor, bir bölüm dua okuyor. E, artık bazen o duanın kısalığını ya da uzunluğunu o günün gecenin önemine göre de kısaltıyorlar ya da uzaltıyor ama yine de bir buçuk iki dakika veya daha fazla süren bir e, dua oluyor. Peygamber Efendimizin dualarından, Kur'an-ı Kerim'de geçen dualardan bir demet okunup daha sonra secdeye gidilip e, tek rekat üzerinden selam veriliyor. Tabii ki e, niyet imamın niyeti, e, bilmeyenler teravih namazına niyet ediyorlar ama e, bilenler ise e, vitir namazına niyet ediyorlar. Allah kabul etsin. Bu ilk günlerde ama karışıklık oluyor ister istemez. E, dolayısıyla e, daha sonraki günlerde düzen kendiliğinden oturur ve herkes, e, burada bulunan herkes birbirinden e, bilgi alarak namazı nasıl kılacağını öğrenmiş olur. Evet, yine aşağıya ineceğiz. Görüntüleri oradan da devam edeceğiz. Burada gezinmeye devam ediyoruz. Ee, beraber arkadaşlarla geldik. Hatıra fotoğrafı çektiriyorlar onlar da. Ee, ilk Ramazan heyecanını birlikte yaşıyoruz. Metafta, e, tavafta devam ediyor. Zannedersem metafta tavaf durdurulmadı. E, dolayısıyla e, teravih namazı kılınmasına izin verilmedi. Yani aşağıdaki uygulamayı bilemiyorum ama geçen sene metaf alanında namaz kılmasına, kılınmasına müsaade etmemişlerdi. Sadece yatsı namazını kılınıyordu. Ardından teravih için namaza duranları e, metaf alanından uzaklaştırıyorlardı. Bu yıl muhtemelen yine öyle olmuştur. Tabi ilerleyen günlerde o bölümden de e, çekimlerimiz olacak. Bugün e, teravih olduğu için Umre'ye niyetlenmedim ama e, yarın için e, yine ben hazırlıklı olarak bir umre randevusu aldım. E, Hac ve Umre Bakanlığı e, bir defa umre yapılmasını tavsiye ediyor. E, Mescid-i Haram'ı ziyaret edenlerin de e, rahat bir şekilde umre ibadeti yapabilmeleri için bir defa umre yapmanın uygun olacağını ifade ediyor. Geçen yıl bol bol umre yapmıştım. E, tavaf da yapmıştım. E, yine bu sene Allah izin verirse gücüm yettiğince e, umremi yapmaya devam edeceğim günlük olarak. Tabii bu herkesin e, kaldırılabileceği bir şey değil, ibadet değil. E, belki benim yaptığım da doğru değildir ama ben geçen yıl e, benden önceki bir arkadaşımdan bu şekilde bir e, örnek görmüştüm diyelim. Güzel örnek. E, ama dediğim gibi herkes bu şeyin hakkından gelemeyebilir. Hem oruçlusunuz hem umre yapıyorsunuz. Kolay bir şey değil. Ardından da teravih namazı derken neredeyse ikindi namazından sonra e, saat dokuz buçuk ona kadar e, ayakta kalıyorsunuz. O yüzden e, Tavsiye bir defa gücü yetenlere, yani Peygamber Efendimizce bolca tavafı e, yapmamızı bizlerden istiyor. Sünnet de bu şekilde. İmkan buldukça, vakit buldukça tavaf yapmak daha uygun. Herkesin e, manevi direnci farklı. Biz kimseye gücünün üstünde yük yüklemeyiz diyor Cenab-ı Allah. O yüzden herkesin kaldırabileceği maddi ve manevi bir güç e, söz konusu. İşte burası çatı katı. Ramazan'a kadar kapalıydı. Birkaç gün önce açıldı. E, şu an merdivenlerde e, biraz yığılma var. Yavaş yavaş biz de merdivenlere doğru gidiyoruz. Burada videoya ara verelim. Ardından e, dış mekandan araca gidinceye kadar da kısa videolarla e, sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. Geçen yıl ki olduğu gibi belki birden fazla gün içerisinde video yükleyemeyebilirim. Tek video ile yetinebilirim. Ama farklı mekanlardan e, görüntülerle e, size aktarmaya çalışacağım. En azından e, Mescid-i Haram ve çevresinde Ramazan e, döneminde neler olup bitiyor, bunları sizlere aktarmış olacağız. Rabbim e, bizi bugünlere ulaştırdığı için ona sonsuz hamdü senalar olsun. Bu gecelerin feyzinden ve bereketinden, Ramazan'ın feyzinden ve bereketinden, bu rahmet ayından istifade ettirmeyi e, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif'i sizlere de bu mekanda ailenizle birlikte yaşama şerefine nail eylesin. Şu an içinde bulunduğumuz süreç içerisinde ülkemizi ve milletimizi ve tüm ümmeti Muhammed'i korusun, kollasın ve muhafaza eylesin. Sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimizin sıkıntılarına derman olsun. Diğer Müslümanlara da bir vücudun azalarında olduğu gibi onların şu sıkıntılı anlarında yardım etmeyi bizlere nasip eylesin. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Sadece iyi gün dostu değildir. Sıkıntılı anında da Müslümanlar birbirlerinin yardımına koşarlar. Bu ay zaten bol bol sadakaların dağıtıldığı, insanların birbirlerinin yardımlarına koştukları bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor.
طالع اهو طويل جاي.
والله كنت اخرت لكم اربع خمس ايام.
يا عم احنا بعد كده نجيبهم نصليهم ونصلوا في الشارع بتاعهم.
انا قلت لكم والله صليت في الشارع.